İyi günler sayın izleyiciler. Bugün bir balık iş yerindeyiz ve burada bir Samsunsporlu taraftarla beraberiz. Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyalım efendim önce.
Emrah Cenikli ben.
İsminizi alalım önce.
Emrah ben.
Emrah Bey. Emrah Bey ne diyorsunuz balık satışları hakkında?
Balıklarımız haliyle yaz mevsimi.
Bu virüsler nasıl etkiledi? Etkiledi değil mi yani piyasayı?
Tabii ki virüsler ülkemizin dört bir yanında olduğu gibi hemen hemen bütün sektörlerde olumsuz etkilediği gibi tabii bizim alışverişlerimizi de etkiledi.
Evet.
Kısmen evde kalmak, kısmen çalışmak.
Fiyatlarda da bir...
Fiyatlarda çok çok böyle bir artış olmadı. Normal yaz sürecinde olan fiyatlar ama ne kadar da olsa genel manada salgın alışverişlerimizi olumsuz anlamda etkiledi.
Evet. Şu anda normal diyorsunuz.
Şu anda tabii ki de o çok fazla etkili olduğu dönemden daha iyi.
Evet.
Biraz daha normale döndük.
Tamam.
Alışverişlerimiz normal yaz düzeyinde.
Peki kolay gelsin.
Teşekkürler.
Emrah Bey, bir de tabii siz biz Samsunsporlu olarak biliyoruz. Zaman zaman sizinle görüşmeler yapıyoruz. Ne diyorsunuz Samsunspor'la ilgili? Şampiyon oldu Samsunspor.
Samsun sporumuzla ilgili ne kadar mutlu olduğumuzu söylesek yeterli olmaz.
Çok mutluyuz diyorsun.
Azdır. Kesinlikle fazlasıyla gurur duyuyoruz.
Evet.
Özellikle Yüksel Yıldırım Başkanımıza, Sayın Başkanımıza buradan sevgi, saygı
Evet, büyük fedakarlık yaptı.
kesinlikle kesinlikle hiç olmadığı kadar yani son derece minnettarız.
Elini cebine attı.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
En iyisini yapmaya çalıştı başkanımız.
Sadece elini cebine atmadı. Başını, gövdesini taşın altına koydu.
Evet, doğru.
Kendisine Samsunspor taraftarı olarak bu takıma gönül vermiş
Evet.
renktaşlar olarak ziyadesiyle minnettarız.
Şimdi Samsunspor'un asıl hedefi biliyorsunuz birinci lige yükseldi. Federasyon da tescilledi, tescil etti dün.
Evet.
Ve çeşitli yerlerde Samsun'da, Atakum'da, City Mall önünde, orada da ben bir habere gittim, bir haber yaptım.
Evet. Evet.
Basında yayınlandı.
Bazı yerlerde kutlamalar.
Ne diyorsunuz bu ligde ne yapar? Mutlaka başarılı olacak.
Samsunspor'umuzun yerinin kesinlikle süper denen lig olduğunu bunu bizler biliyoruz.
Evet.
Tabii ki son yıllarda baktığımız zaman aşağı yukarı 8-10 yıldır, 11 yıldır ait olduğumuz ligden fazlasıyla uzaktayız.
Evet.
Yine biraz önce deklare ettiğimiz gibi Sayın Başkanımız Yüksel Yıldırım'ın ziyade katkılarıyla bir yıl önceden geçen sene bir önceki futbol sezonundan başlayan bir yürüyüş, ikili bir yürüyüştü.
Evet.
Bununla beraber bu sene karar verdiler. Birlikte tek başına bir yürüyüş oldu. Biz fazlasıyla ziyadesiyle memnunuz. Samsunspor'umuzun yerine gelince de Samsunspor'umuz zaten bulunduğumuz liglerin takımı değil.
Evet. Doğru. Peki.
Samsunspor'umuz bugün çıktığı ligin takımı da değil.
Evet.
Samsunspor'umuzun yeri kesinlikle Samsunspor'umuz şu armaya baktığımız zaman zaten bu armaya baktığımız zaman zaten Samsunspor'umuzun yerinin nereleri olduğu Kesinlikle süper denen ligdir ve biz oraya hiç fazla beklemeden, hiç beklemeden hemen bir sezon daha çıktığımız PTT Ligi'nde oynuyoruz.
Sıradan bir takım değil yani kesinlikle. Süper Lig'e yakışan bir takım. Armadan belli oluyor. Evet. Evet.
O süper denen yere, o ait olduğumuz yere çıkıyoruz. Orada da inşallah bizim takımımız izler bırakacaktır.
Peki, hayırlı olsun.
Tüm şehrimize hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Burada bir resim görüyorum ben. O resim hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Evet, resim bizim canımız, ciğerimiz Emir Ercemiz'in fotoğrafıdır.
Küçük bir taraftar. Küçük bir... Kimin çocuğu bu? <laughs>
Kendisi bizim yeğenimizin, iş yeri sahibimiz, abimiz İbrahim Bey'in en küçük oğlu Emir Erce.
Maşallah. O da şimdi Samsunsporlu.
Evet. Bu fotoğraf yanılmıyorsam 3-4 aylık, 5 aylıkken bir fotoğraf.
5 aylık. Son olarak ne diyorsunuz efendim? Son olarak görüşünüzü alalım.
Son olarak Samsunspor'umuza çıkmış olduğu bu, emaneten çıkmış olduğu bu PTT Lig'de cani gönülden, yürekten hem televizyonda hem de içerideki maçlarda tribünde cani gönülden başarılar diliyoruz.
Evet. Evet, evet, evet. Evet efendim.
Hiç beklemeden asansörü bir sezonluğuna kullanıp ait olduğumuz yerde hep birlikte coşkuyla, marşla transfer anlamında ayrı bir parantez açmak istiyorum.
Evet. İyi transferler yaparak.
Gerek başkanımız, gerek yönetimimiz, gerek ilgili Skype'daki arkadaşlarımız, abilerimiz, onlara ziyadesiyle güveniyoruz, fazlasıyla güveniyoruz.
Evet. Evet, evet efendim.
Şu anda özellikle de transfer manasında işini fazlasıyla bilen, bu işe, bu takıma, bu şehre gerçekten gönül vermiş insanlar var.
Evet.
Fazlasıyla bu takıma yarayacak olan futbolcuları getireceklerdir.
Bir de Ertuğrul Sağlam gibi tecrübeli, bilinçli, efendi bir teknik direktörümüz olması da bir avantaj değil mi?
Ertuğrul hocamız gerçekten belki en başlarda, belki bir önceki sezon yapılması gereken en doğru, en baş, en uç hamlelerden biri olduğunu düşünüyorum ben. Yani kesinlikle, kesinlikle.
Bursaspor'da birçok başarılar, şampiyonluklarıyla imza attı.
Ertuğrul hocamızın gerek futbolculuk kariyeri, gerek hocalıktaki durumu, bakıyorsunuz bugün bir Anadolu takımını şampiyon yapmış bir hoca.
Evet.
Yani Bursaspor gibi bir takımı kariyerinde, geçmişinde şampiyon yapmış bir hoca.
Evet, evet.
Çalıştırdığı, şampiyon yaptığı takımdan ziyade fazlasıyla önemli bir isim.
Önemli bir isim yani. Önemli bir isim. Ekol, ekol diyebiliriz.
Kesinlikle ekol diyebiliriz. İlk başta geçen sene gelecek olmuş olsaydı, yani ilk başta yapılmış olsaydı belki de biz bugünkü sevinci bir önceki sezon yaşayacaktık ama buna da şükür diyoruz.
Evet. Şimdi şöyle diyelim, geç olsun güç olmasın diyelim.
Geç olsun, güç olmasın ama hem Yüksel Yıldırım başkanımız da olsun hem de Ertuğrul Sağlam hocamız da olsun.
Evet. Herkesi emeği geçenleri tebrik ediyoruz.
Futbolcularımıza da yürekten teşekkürler. Hocamıza da, başkanımıza da, taraftarlarımız da gerçekten bu takımın gerçek sahipleri, gönül verenleri, yokluklarını göstermesin.
Taraftarlarımız zaten, taraftarlarımız da başta. Evet, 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 evet. Amin.
O tribünler dolu olduğu sürece de bizim takımımızın sırtı yere gelmez.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Sevgiler, saygılar sunuyorum. Hayırlı işler.
Bizler de efendim. Teşekkür.